Evet arkadaşlar, trigonometrinin ikinci kısmı ikinci föydeyiz. Bu kez yarım açı formülleri. Şimdi sinüs A artı B'yi hatırlayalım. Sin A çarpı cos B artı cos A çarpı sin B idi. Şimdi burada B yerine de A yazdığımda sin A cos A artı cos A sin A olur. iki sin A cos A olur. Yani sinüs iki A iki sin A cos A'dır. Yani sinüs kırk, iki sin yirmi, cos yirmi diye açılır. Sin pi bölü sekiz, iki sin bu açının yarısı pi bölü on altı çarpı cos pi bölü on altı. Şimdi cos yirmi beş sin yirmi beş diye bir şey gördüğümde bakın iki olsaydı başta şuraya uyardı. E burada iki olmadığı için iki ile çarpıp ikiye bölüyorum. Yani üst taraf artık şuna döndü bakın. Sinüs elli, alt taraf iki. Şimdi bakın sinüs elli. Bu adam iki sinüs yirmi beş çarpı kosinüs yirmi beş bölü. Şimdi burada bir kosinüs yirmi beş var. Bakın bir de kosinüs altmış beş var. doksana tamamlayan yirmi beş olduğu için buraya sinüs yirmi beş de yazabilirim. Sin yirmi beşler kos yirmi beşler giderse cevap iki olur. Devam ediyorum. Bakın kotanjant otuz dört. Bu ifade kosinüs otuz dört bölü sinüs otuz dörttür. Çarpı sinüs kırk dört diyorum. Bakın sinüs yirmi iki diyor. Sinüs elli altı diyor. Bakın bu ifadeyi de kosinüs otuz dört diye çeviriyorum. Şimdi diyorum ki kırk dört var, yirmi iki var. Bakın burada bir yarım açı var. Şimdi şurayı bir yazalım. Kosinüs otuz dört bölü sinüs otuz dört çarpı sinüs kırk dördü iki sinüs yirmi iki çarpı kosinüs yirmi iki diye açalım. Alt tarafta bir tane sinüs yirmi ikimiz var. Bir de kosinüs otuz dördümüz var. Bakın sin yirmi iki, sin yirmi iki, kos otuz dört, kos otuz dört birbirini götürecek. Ondan sonra geriye kalan kısım iki kosinüs yirmi iki bölü sinüs otuz dört olacak. Dikkat edin, kosinüs yirmi iki dediğim şey sinüs altmış sekize eşit. doksana tamamlayan açı. Bölü sinüs otuz dört dedim. E altmış sekiz otuz dördün iki katı olduğu için iki kat açıya döndük. iki çarpı sinüs altmış sekiz, iki sinüs otuz dört çarpı kosinüs otuz dörttür. Bölü sinüs otuz dört diyorum. otuz dörtler giderse dört kosinüs otuz dört kalır geriye. dört kosinüs otuz dört cevabımız. Şimdi kosinüs iki A kosinüs A artı A'dır.
Önceki formülde A artı B vardı, hatırlayın. Kos A çarpı kos B eksi sin A çarpı sin B. E B yerine A yazdığımda kos A çarpı kos A eksi sin A çarpı sin A. Yani kosinüs iki A'nın açılımı kos kare A eksi sin kare A olmuş olur. Şimdi siz burada sin kare A yerine bir eksi kos kare A yazdığınız zaman bu ifade iki kosinüs kare A eksi bire döner. Siz kos kare A yerine bir eksi sin kare yazarsanız bu ifade bir eksi iki sin kare A'ya döner. Şimdi bu üçünü de bilmek zorundasınız. Bu ana formül. Ana formülümüz bu. Bizim buradan gelen formüllerimiz de bunlar. Bakın şu birli formülleri biz bir varsa onları yok etmek için kullanacağız. Şimdi mesela bakın burada bir iki kare farkı var. Kosinüs kare onun karesi eksi sinüs kare onun karesi var burada. İki kare farkından burası kos kare on eksi sin kare on çarpı kos kare on artı sin kare on olur. Bölü. Altta kosinüs ellimiz var. Bakın kos kare artı sin kare bize biri verecek. E biri çarptığımızda şu ifade de bakın buna benziyor. A yerine on koymuş. O zaman burası kosinüs iki A yani yirmi. Bölü alt taraf kosinüs elli. E kosinüs elli dediğimiz şey de kosinüs yirmi bölü. E bu ifadeyi sinüs kırk olarak açabilir miyiz? O yüzden de kosinüs yirmi bölü sinüs kırkı da iki sinüs yirmi çarpı kosinüs yirmi yapabiliriz. Kosinüs yirmiler birbirini götürdüğü zaman burası bir bölü iki sin yirmi olur. E sin yirmi de bir bölü sin yirmi de bizim için kosekant yirmi idi. Bölü iki dedik. Şimdi bir eksi iki sin kare on. Dikkat edin. bir eksi iki sin kare A kosinüs iki A'ydı. Kosinüs yirmi. Bu ifade aynı zamanda kosinüs kare on eksi sinüs kare ona eşitti. Aynı zamanda iki kosinüs kare on eksi bire eşitti. E kosinüs yirmi aynı zamanda sinüs yetmiş ile de aynı şey. Dikkat edelim. Sinüs yetmiş, iki sin otuz beş kos otuz beştir, doğru. Kos yirmimiz zaten var, doğru. iki kosinüs kare on eksi bir var, doğru. Şimdi şuna geliyorum. Kos kare on eksi sin kare on. Bak o da var bizim ifademizde. Ama bakın sin elli değil, sin yetmiş olmalıydı. Şimdi bir var. Bu biri yok etmenin yolu kosinüs dört a'yı eksi birli şekilde açmamız lazım. Yani bu ifadeyi iki kosinüs kare iki alfa eksi bir diye açıyoruz. Bu eksi bir ile artı bir birbirini götürünce üst taraf iki kosinüs kare iki alfa olacak. Şimdi alt tarafta da bakın şurada bir eksi var. Eksiden dolayı burada artı biri kullanmam lazım. bir eksi iki sin kare iki alfa diyorum. Şimdi şu eksiyi de attığımda eksi bir artı iki sin kare olacak. bir eksi bir birbirini götürecek. iki sin kare iki alfa olacak. İkiler sadeleşince kosinüs kare bölü sinüs kare bize kotanjant kare iki alfayı verecek arkadaşlar.
Yine bakın bir var. Bu biri yok etmem lazım. iki kosinüs kare yirmi eksi bir diyorum. Şimdi şuradaki kosinüs elli beşi de sinüs otuz beşe çeviriyorum. Sonra diyorum ki artık burası birler yok olunca iki kosinüs yirmidir. Alt tarafa baktığımda da dikkat edin sin otuz beş kos otuz beş. Şimdi burada bir iki olsaydı iki sin yetmiş olurdu. Bu ikiyi attık, bir iki daha alta gönderiyorum. Bölü iki diyorum. Şimdi buradaki ikiler sadeleşecek. Bu ikiyi de ters çevirip yukarıya çıkaracağım. Kos yirmi ile sin yetmiş aynı şey gençler. Demek ki cevap. Buraya dikkat edelim arkadaşlar. Burası iki kosinüs yirmi yazdım ama iki kosinüs kare yirmi olacak. Kosinüs kare yirmi gelecek. Kos yirmi ile sin yetmiş aynı şey ama burada bir tane de kosinüs yirmimiz fazladan var. Yani cevap iki kosinüs yirmiye dönmüş olacak. Evet bakın seksen beş seksen. Biz bunları kullanarak çok fazla öyle yarım açıya dönemeyiz. Yalnız bakın burayı kos seksen beşi sinüs beşe, sinüs sekseni de kosinüs ona çevirirsek eğer işi gör-, götürmüş oluruz. Demek ki bu kosinüs onu bir eksi iki sinüs kare beş şeklinde yazarsak bu işi çözeriz. Sinüs beşimiz de x'ti. Yerine koyarsak bir eksi iki x kare olur cevabımız. Şimdi buna geldik. Bakın kosinüs iki x diyor bize. Kosinüs iki x var. Şimdi diyorum ki üç sinüs x dört kosinüs x. Bunları yer değiştirelim. üç sin x eşittir dört cos x. Cos x'i buraya atarsak sin x bölü cos x yani tanjant x dört bölü üç olur. E bu durumda biz üçgenimizi çizdiğimizde x'in tanjantı dört bölü üç, karşı dört komşu üç. O zaman hipotenüsümüz de beş olur. Şimdi bizden istediği kosinüs iki x. Şimdi ben kosinüs iki x'in mutlak değerini şöyle açıyorum. iki kosinüs kare x eksi bir diyorum buna. Diyorum ki iki çarpı kosinüs x'imiz üç bölü beş karesi eksi birin mutlak değeri. Bakın dikkat edin, iki çarpı dokuz bölü yirmi beş eksi birin mutlak değeri oldu. E burası on sekiz bölü yirmi beş eksi birin mutlak değerinden mutlak içinde eksi yedi bölü yirmi beş oldu. E bu ifade yedi bölü yirmi beş olarak dışarıya çıkmak durumunda. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın sinüs on beş artı kosinüs on beş. Şimdi bunun karesinin karekökünü alıyorum. Dikkat edersek eğer birincinin karesi artı çarpımlarının iki katı Artı ikincinin karesinin karekökü oldu burası. Yani sin kare artı kos kare açılar aynı olduğu için bir. iki sin A kos A da sinüs iki A'ydı. iki çarpı on beşten otuz karekökü. Yani kök içerisinde bir artı sinüs otuzumuz bir bölü ikidir. E bu da kök içerisinde payda işlediğimiz zaman üç bölü iki olur. Yani kök üç bölü kök iki. Bunu da eşleniği kök iki ile genişletirsek kök altı bölü iki getirecek arkadaşlar sonucu. Devam ediyorum. Bakın kosinüs kare on beş. Şimdi dikkat edelim. on beş hangi açının yarısı diye soralım. Neyin yarısıdır? Kosinüs otuza bakalım. Bu ifade iki kosinüs kare on beş eksi bire eşittir. Yani biz kosinüs kare on beşi yalnız bırakırsak kosinüs otuz artı bir bölü ikiyi bulmamız gerektiğini görürüz. Yani bu ifade kosinüs otuz kök üç bölü iki artı bir bölü ikiye eşittir. Bu da kök üç artı iki bölü dört eder arkadaşlar. Şimdi buraya döndüğümüzde bakın bu soruda şöyle bir durum var. Şimdi sin x ve cos x bir aradaysa eğer bunu sin iki x'e dönüştürebiliriz. E, sin iki x'te de buradaki cos iki x bir araya geldiğinde bunu sinüs dört x'e dönüştürebiliriz. Yani şunu olduğu gibi bu tarafa gönderiyorum bakın. on altı sin x cos x cos iki x bana biri verecek. Şimdi şu ifadede iki sin x cos x sin iki x'tir. Buradan bir iki aldık, sekiz kaldı. Kosinüs iki x bir dedik. Şimdi bu ifadede de iki sin iki x cos iki x sin dört x'tir. Buradan bir iki aldık, dört kaldı, bir dedik. Demek ki sinüs dört x değerimiz bir bölü dört olmak zorundaymış. Bize de onu soruyor arkadaşlar. Yine buraya geldim. Bakın sinüs teoremini hatırlayın. Kenar bölü gören açının sinüsü. Kenar bölü gören açının sinüsü. Şimdi sinüs iki alfanın içerisinde sinüs alfa var, hatırlayalım. E burası o zaman dört bölü bunun yerine iki sin alfa kos alfa yazıyorum. E bu sin alfalar birbirini götürecek. dört ile iki sadeleşecek. Kosinüs alfa ile üçü yer değiştireceğim. Kosinüs alfamız iki bölü üçmüş arkadaşlar. Şimdi kosinüs x kök beş bölü üç. Hangileri bir rasyonel sayı eşit? Önce bir çizelim hemen. Şimdi bir x'imiz var. Kosinüsü kök beş bölü üç. Karesi dokuz, karesi beş. Çıkarınca karesi dört olacak. Burası iki olacak. Sinüs x değerimiz dikkat edin iki bölü üç olacak arkadaşlar. Doğrudur.
Şimdi sinüs iki x dediğimiz şey iki sinüs x kosinüs x'tir. Yani iki çarpı sinüs x'imiz iki bölü üç bir rasyonel sayı ama kosinüs x'imiz kök beş bölü üç. Dikkat edersek eğer dört kök beş bölü dokuz oldu. İrrasyonel bir sayı oldu. Kök beş ortadan kalkmadı. Kosinüs iki x de iki kosinüs kare x eksi birdir arkadaşlar. iki çarpı kök beş bölü üçün karesi eksi bir. Kök beş bölü üçün karesi beş bölü dokuz eder. iki ile çarpıp bir çıkardığımda on bölü dokuz eksi birden bir bölü dokuz kalır. Bu bir rasyonel sayıdır arkadaşlar. Birinci ve üçüncü rasyonel bir ifadedir. İkinci değildir. Devam ediyorum arkadaşlar. Tanjant kare x. Bakın dikkat edin. Kosinüs iki x. Bu ifade bir eksi iki sinüs kare x'tir. Eşittir üç sinüs kare x'in karesi diyorum. Şimdi dikkat edin. Sinüs kare x'e a diyelim. O zaman burası bir eksi iki a'yı üç a kareye eşitlememizi sağlıyor. O zaman hepsini öbür tarafa gönderdiğimde üç a kare artı iki a eksi bir eşittir sıfır denklemi geliyor. Yani üç a'ya a eksi bire artı bir dersem artı üç a eksi a artı iki a'yı verir. Demek ki üç a'yı bir ile çarpmam lazım. Eksi bir ile aynı paranteze. A'yı eksi bir ile çarpmam lazım. Artı bir ile aynı paranteze alacağım. Eşittir sıfır. O zaman a'mız eksi bir ya da bir bölü üç olur. E bizim a dediğimiz şey sinüs kare x'ti. E sin kare x'in eksi bir olmak gibi bir şansı yok. Çünkü bir çift kuvvet. Aynı şekilde sin kare x demek ki bir bölü üçe eşit. Şimdi bizden istediği bu adamın tanjant kare x. Şimdi tanjant kare x için bizim de kosinüs kare x'i bulmamız lazım. Hatırlayalım. Sin kare x artı kos kare x bize biri veriyordu. E sin kare x dediğimiz şey bir bölü üç olduğuna göre kos kare x'imizin iki bölü üç olma zorunluluğu var. E bizim tanjant kare x dediğimiz şey de sin kare x bölü kos kare x'ti. E bu bir bölü üç, diğeri iki bölü üç. Ters çevirip çarpınca tanjant kare x'in bir bölü iki olduğunu göreceğiz arkadaşlar. Evet, bir diğer sorumuz. Bakın k yerine ikiden dörde kadar olan sayıları koyup topla diyor demektir bu sembol. Bu sembolün ismi toplam sembolü sigma. Şimdi yerine koyuyorum. Kosinüs k yerine iki koyarsam dört x artı k yerine üç koyuyorum. Kosinüs altı x artı dört koyuyorum. Kosinüs sekiz x. Şimdi bana verdiği a değeri bunlardan oluşuyor. Şimdi bir de istediği şeye bakıyorum. Dikkat edin, iki koyuyorum. Kosinüs kare iki x. üç koyuyorum. Kosinüs kare üç x. dört koyuyorum. Kosinüs kare dört x. Şimdi bizim şuradaki değerlerimiz aslında bunların içerisinde var dikkat ettiğiniz zaman. Şimdi nasıl var? Bu ifade iki kosinüs kare iki x eksi bir. Bu ifade iki kosinüs kare üç x eksi bir. Bu da iki kosinüs kare dört x eksi bir.
Yani toplamda dikkat edin, şu ifadenin şunun iki katı ve bir de eksi üçümüz var toplamda. Yani biz şunu söyleyebiliriz artık. Buna biz B dersek A'yı şöyle açalım. iki parantezinde kosinüs kare iki x artı kosinüs kare üç x artı kosinüs kare dört x bir de eksi üçümüz var. A budur. E B de buranın içi değil mi şu anda? Demek ki bizim A artı üçümüz iki B'ye, yani A artı üç bölü ikimiz B'ye eşit olur arkadaşlar. Şimdi tanjantın toplam formülü tanjant A artı A, yarım açı formülü pardon. Tanjant A artı A, B'nin yerine A kullandım. Tan A artı tan A bölü bir eksi tan A çarpı tan A. Yani iki tanjant A bölü bir eksi tanjant kare A tanjantın yarım açı formülünü verir. E, kotanjantta da yine tanjantın tersini kullanıyorum. Şimdi tanjant x bir bölü üç, tanjant iki x nedir? Hemen yazalım. Tanjant iki x iki tanjant x bölü bir eksi tanjant kare x'tir. Yani iki çarpı tanjant x bir bölü üç bölü bir eksi tanjant kare bir bölü üç karesi diye yazıyorum. Üst taraf iki bölü üç, alt taraf bir bölü dokuz, birden çıkarırsam sekiz bölü dokuz. Yani iki bölü üç çarpı dokuz bölü sekiz, üç bölü dört etmiş olur tanjant iki x'imiz. Evet, bir diğer sorumuz kotanjant x eksi tanjant x iki bölü üç etmiş. Bizden istediği şey tanjant iki x. Şimdi bu tarz soruları çözmek için ilk önce burayı kosinüs x bölü sinüs x eksi sinüs x bölü kosinüs x'e bir çevirelim. Şimdi diyorum ki payda eşitlediğimiz zaman üst taraf kos kare x eksi sin kare x, alt taraf sinüs x çarpı kosinüs x olur. Bu ifadenin iki bölü üç olduğunu biliyoruz biz. Bakın dikkat edin, üst taraf kosinüs iki x arkadaşlar. Alt taraf da aslında sinüs iki x olacak gibi görünüyor. Sadece şuradaki iki eksik. Çarpıp bölüyorum iki ile. Yani artık şurası sinüs iki x bölü iki oldu. Şimdi düzenlediğim zaman bakın dikkat edin. Şu ikiyi yukarıya gönderiyorum. Ters çevirip çarpıyorum. iki kosinüs iki x bölü sinüs iki x bize iki bölü üçü mü verecek? O zaman kosinüs iki x bölü sinüs iki x bir bölü üçü verecek. Her iki tarafı ikiye böldük. Demek ki bakın burası dikkat ederseniz kotanjant iki x'tir. Kotanjant iki x bir bölü üç ise tanjant iki x tersidir. Yani üçtür.